Yeni kitabım nasıl?
Muhteşem. Maşallah.
Şahane değil mi?
Harika, evet.
Evet. İşte IŞİD'e karşı mücadele etmek istiyorlarsa bu kitabı kullansınlar.
Evet.
Her türlü bağnaz harekete karşı bu kitabı kullanabilirler. Söyledim, kitap yazdım. Dedim ki bak fikri mücadele yapalım dedik. Bak ben kitabı bir daha göstert. İşte mücadele böyle yapılır. Konuşmayla olmaz. Böyle yapılır mücadele.
Evet.
Habire fikri mücadele. Ya kardeşim nasıl yapacağız bilmiyoruz diyor. E o zaman fikri mücadele yapanla bağlantıda ol. Değil mi? Onu destekle. Sen bilmiyorsan bilene danış. E biz bilmiyoruz. E bilen var. Değil mi? Yapan var, anlatan var. Ona uy.
Şu an Adnan Bey bu kitabınızı alan bazı neokonlar, eğer bu doğruysa burada yazılanlar bizim bütün iddialarımız geçersiz o zaman dedi.
Evet. E tabii ki doğru.
Tabii ki.
Tabii ki doğru. Neokonlar İslam bizim düşmanımız demeye başladı. Niye diyorlar? Çünkü bağnazlığı İslam olarak anlıyorlar. Şimdi bu kitaptan sonra diyebilirler mi? Diyemiyorlar. Hayret edici şekilde şok oldular gönderdiklerimiz. E demek ki çözüm Mehdiyet. Amerika bunu anlamazdan gelirse kan denizinde boğulur. Onu söyleyeyim. Yarın bir gün Amerika'da da terör başlar. Başı beladan kurtulmaz. Avrupa'nın her yerinde başlar. IŞİD bir tek İslam ülkelerinde değil. Avrupa'nın her yerinde var. Yani bu bir mantık ve felsefe. Bunun yanlışlığının bilimle, akılla anlatılması lazım. Ama iyi olan bunlar kabul ettiler fikirle IŞİD'in yenilebileceğini. Yani bu düşüncenin El Nusra veya ona benzer her türlü e, şiddet düşüncesinin ilimle, irfanla, sevgiyle olacağını anladılar. Ama kimin ve nasıl yapacağını anlayamadılar. Ya anlamazdan geliyorlar. Hangisi doğru? Anlamazdan gelme doğru. Çünkü kitabı gönderdim.
Bazı ev
O açık açık anlatıyoruz.